5 Aralık'ta İstanbul'da düzenlenen Kudüs İçin Ümmet Âlimleri Koordinasyonu sonuç bildirgesi açıklandı. Bildirgede Kudüs'ün hürriyeti için sadece Filistinlilerin değil, bütün Müslümanların sorumluluğuna dikkat çekildi. 8 maddelik bildiride kişi, kuruluş, medya grupları ve İslam ülkelerini idare edenlere daha fazla sorumluluk almaları çağrısı yapıldı.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
Kudüs için Ümmet Âlimleri Koordinasyonu sonuç bildirgesi açıklandı. 28 ülkeden alimlerin katılımıyla İstanbul'da düzenlenen ve 9 ülkeden temsilcilerin belirlendiği Kudüs için Ümmet Âlimleri Koordinasyonu toplantısının sonuç bildirgesi açıklandı.
بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
Sudanlı alim Şeyh Abdülhay Yusuf tarafından okunan 8 maddelik bildiride Filistin, Gazze, Kudüs ve Mescid-i Aksa için verilen mücadeleye değinilerek Kudüs Kılıcı Zaferi tebrik edildi.
فقد اختتمت بفضل الله تعالى وتوفيقه أعمال ملتقى مؤسسات العلماء لنصرة القدس وفلسطين الذي انعقد على مدار 3 أيام في مدينة
Bildiride ayrıca kutsal toprakları savunmanın sadece Filistinlilerin görevi olmadığı, İslam ümmetinin bir bütün olarak savunma hattında bulunması, Siyonistlerin bölme planlarının uygulamaya konulmasına izin verilmemesi gerektiği vurgulandı. 8 madde halinde hazırlanan sonuç bildirgesinde bazı başlıklar dikkat çekti.
الذي انعقد على مدار 3 أيام في مدينة
Siyonistlerin saldırganlığını püskürten, onları caydıran ve aşağılayan yiğit direnişin etrafında toplanmanın gerekliliğini teyit ediyoruz. Alimler, İslam ülkelerindeki etkin ve yönetici kurumların, Siyonistlerin Kudüs ve Mescid-i Aksa'da yürüttüğü Yahudileşme politikalarını, zamansal ve mekansal bölünme projelerini durdurmak için acilen harekete geçmelerini talep ediyor. Bildirgede Siyonistlerin El Halil'deki baskınları ve işgali genişletme planlarına değinildi. Tüm Filistin'in Müslümanlara ait olduğu vurgulanarak Yahudileştirme politikaları hakikati değiştirmeyecektir denildi. Kongreye katılan alimler son zamanlarda kimi rejimler tarafından Siyonistlerle yapılan normalleşme anlaşmaları, askeri ve siyasi ittifakların Allah'a, peygamberine, müminlere, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç güzergahına ve şehitlerin pak kanlarına ihanet olduğunu vurguladı.
جمعت 28
Bildirinin sonunda ümmetin her kesiminden olan alimler, medya organları, siyasiler, akademisyenler, kurumlar ve özellikle de sosyal medya ve diğer modern yöntemlerden istifade eden gençlerin Kudüs davası konusunda insanları bilinçlendirmesi çağrısı yapıldı.
قيام العلماء ومؤسساتهم بواجب قيام العلماء ومؤسساتهم بواجب.